Selamlar. Planlama ve yaşamı belirli kurallara koyma ve geleceğe öngörüde bulunma anlayışı üç aşağı beş yukarı tüm canlılarda var. İnsanlardan tutun da aslanlara, aslanlardan tutun da karıncalara kadar hepsi kendi yaşam alanları için bir planlama yaparlar. Nereye yuva yaparsa iyi olur. Ee, su basma e, temelinden <laughs> tutun da avlanma alanlarına kadar, suyun suya ulaşılırlığına kadar ya da e, diğer hayvanlardan savunma ve korunma amacına kadar her şeyi gözden geçirir, planlarlar. Bu planlama ve e, gelecek için e, öngörüde bulunma, bulunmama, bulunmama alışkanlığı sadece Müslümanlarda yok. Çünkü biz her şeyi Allah'a havale etmekten hoşlanıyoruz. Ya Allah var, keder yok. Allah var, elem yok. Allah var, kaygı yok. Allah yaratanın karnını aç doyurmamış. İyi kardeşim de Allah sana da akıl vermiş. Demiş ki ekmeğini kazan. Şunu şöyle yap. İşini gücünü kendin rayına koy. Biz ama hep bu İslam ülkelerindeki tevekkeli anlayış dolayısıyla nedense devletler olarak da, kişi, milletler olarak, kişiler olarak da çoğu zaman gider gider bir duvara toslarız. Son zamanlarda görüyorum ben sağda solda on on beş sene önceki üç kişiden birisi ben A K P'liyim diye yüksek sesle söyler ve bundan gurur duyardı. Son zamanlarda bu tersine döndü. Hiç kimse ben A K P'liyim demiyor. Diyene de sanki bir linç kültürü başlatılıyor. Linç edilecek neredeyse. Daha ne A K P'lisi gördük işte. Ortalık bilmem ne, ortalık yangın yeri. Bunun sebepleri tabii yani üç aşağı beş yukarı hepimiz biliyoruz ama ben vatandaş gözüyle bir de anlatmaya çalışacağım. Niye biz bu kadar plansız, programsız yaşıyoruz? Niye biz gerçekten yani üç dört gün sonramızı, üç beş gün, üç beş sene sonramızı planlayamıyoruz? on beş yirmi sene önce bizde bir sağlık atağı başlatıldı. İşte dediler ki sağlık bak işte bilmem kim döneminden, daha önceki C H P döneminde şöyleydi. Hatta o zamanlarda Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, S S K müdürü olduğu dönemlerde şey gitmiş de Savaş Ay orada bir kamera çekimi yapmış da bilmem ne. O C H P'nin başının kakıcıydı. E gel şimdi hangi hastaneye gidersen git bir çekim yapın bakalım. Bir randevu alın da hep beraber görelim bir. Hep bir randevu alın benim adıma da ben de gideyim hastaneye. Yok.
Bir insan yalan söyleyerek, hani bir laf vardır, yalan söyleyerek dünyanın öbür tarafına kadar gidersiniz ama geri dönemezsiniz. Ya bir insan, bir topluluk ya da hükümetin en üst tabakası bir milletine otuz sene boyunca yalan söyler mi ya? otuz sene boyunca. Ha bugün düzelecek, ha yarın düzelecek. Her seçim geldiğinde bir de şeyleri vardı bunların, e, şakşakçı milletvekili, bakan adayları falan vardı. Cazgırları vardı. Biz öyle bir şahlanacağız ki, e, şahlandıkça şahlanacağız. Biz öyle bir zıplayacağız ki yüz metreye zıplayacağız zıplayınca. Biz öyle bir e, harekete geçeceğiz ki aya bile, e, yukarıdaki aya bile tekme atacak kadar uçacağız. Yapma ya. Çakıldık en sonunda. Çünkü bizim Müslüman ülkelerinin ya da genel olarak Orta Doğu Şark insanının tipik bir özelliği vardır. Yalan söylemek. Oryantalist yaklaşımlarla karşıdakini alaşağı etmek ya da karşıdakini dolandırmak. Bu maalesef bizim kanımıza işlemiş. Ya şimdi öyle olmaz, böyle olmaz falan demeyin. Bayağı öyle oldu işte. Bundan on on beş sene önce gene söylüyorum. Ben A K P'liyim diyen insanlar çoktu. Gurur duyarlardı. Ya işte olabilir şey, biz, bak sağlık halloldu. Bak işte eğitim de halloldu. Üniversite açıldı bir sürü. Ne oldu en sonunda? Tıs. Bugün gördük e, şeyde e, nedir bu tasarruf genelgesinde üniversite mezunu işçi alımını durdu, eleman alımını durdurduk dediler. Sadece emekli kadar eleman alınacak. Peki bu kadar mezun ne olacak? Bize ne diyorlar? Sağlık çöktü. Bir de şehir hastaneleri e, taahhüt bildirdiniz. Adama diyelim bir milyon hasta. Hastayı da almıyor şehir hastaneleri. Diyor ki nasıl olsa ben, benim param gelecek kardeşim. Ne sizinle mi uğraşacağım diyor. Diğer şeylerde tarım ölemesine, eğitim ölemesine. Bir de otobanlar belası var başımızda. Biz her tarafa otoban yaptırdık, bilmem ne yaptırdık. İşte benim eserim. Bugün en kısa otobanın geliş gidiş masrafı dört yüz bin liraya çıkmış. Yani arabanla çıktın. Mesela Ankara'dan Niğde'ye, ben dikkatimi oraya çekiyor. Oradan geçeceğim için. Niğde'ye, Nevşehir'inden saptın. Ver dört yüz lira diyorlar. Ya Allah'tan korkun, dört yüz lira olur mu kardeşim? Yok kardeşim, girmeseydin o zaman. Girmeyip öbür yoldan geleyim diyorum. Bu sefer devlete diyor ki kardeşim sen bana şu kadar taahhütte bulundun. Buradan en az işte senede iki milyon yolcu geçecek dedin. Geçmedi. Ver, ver parasını benden. Hani bir meşhur Zafer Havaalanı var ya Kütahya'daki, ver parasını diyor. Veriyorum, veriyorsun. Bu kadar, tekrar ediyorum, bu kadar öngörüsüz, bu kadar geleceğini hesap edemeyen bir kafa olabilir mi ya? Yani sen nasıl oluyor da beş sene sonra ne olacağını, beş sene sonra bu memlekette kaç tane çocuğun olacağını, kaç tane üniversite mezunu gencin olacağını, o Zafer Havaalanı'na kaç tane uçak inip çıkacağını, kaç muhtemelen kaç yolcu olacağını falan hesaplayamıyor musun kardeşim? Ben bir daha söylüyorum. Pi sayısını daha önce de söyledim. Pi sayısını bilmeyenlere mö deniyormuş. Siz pi sayısını bilmiyor musunuz ya? Yani bu kadar mı basit, bu kadar mı evrenden, dünyadan uzak? Ancak şey pompalarsanız. Bize e, e, dış güçler saldırıyor. Bize şunlar saldırıyor. Biz beka sorunu var. Ya beka sorunu sizsiniz. Beka sorunu nerede var? Bir iki kişiyi de dilinize doladınız. Bunlar Türk düşmanı. Bunlar işte memleket düşmanı. Bunlar işte e, bizim geleceğimize e, dinamit koyuyorlar. Sabahtan bu tarafa anlattıklarımızdan bizim geleceğimize kimin dinamit koyduğu üç aşağı beş yukarı belli. Dolayısıyla memleketin bir iki kişi kalkıp da memleketin e, hariçten gazel okuyan bir iki kişi memleketin geleceğine dinamit koyamaz. Geçen bir şey söylüyorum. Dinledim. İsmet Özel diye birisi e, T R T bir'de galiba bir programdaki, daha sonra onu başka kanallara da çağırmışlar. Gördüm ben. Pelin Çift ile e, T R T'de bir program yapıyor. Pelin Çift diyor ki orada bir Türk'ün e, en önemli özelliği nedir? Türk'ün en önemli özelliği. Soruya bak şimdi. Şeyde diyor ki o İsmet Özel denen e, neyse e, namaz kılmasıdır diyor. Peki namaz kılmıyorsa Türk değildir. Siz nerede yaşıyorsunuz arkadaş ya? Siz gerçekten beka sorunusunuz ya. Bu memleketin beka sorunu sensin ya. Senin gibi adamlar bu memleketin beka sorunu ya. Bu memleketin yirmi milyona yakın bu memlekette Alevi var ve bunlar Oğuz Türkleridir. Herhalde senden daha iyi Türktür. Ben baktım tipine falan, sende Türklük bile yok. Namaz kılıp kılmamak Türklüğüyle bir alakası yok. O bir inanç şeklidir. Neye inandığını bilmiyorum. Onda umurumda da değil. Çünkü sen muhtemelen Müslüman da değilsin. Bu kadar e, ağzı kaypak konuştuğuna göre. Peki bu yirmi milyon Oğuz Türk'ü Alevilere biz bunlar Türk değil mi diyeceğiz? Beka sorunu kimmiş? İsmet Özel Efendi sen misin? Beka sorunu sen misin? Çünkü milletin içine ikiliği, nifahı sen sokuyorsun. Senin gibiler sokuyor. Sana ne? Atatürk demiş ki ne mutlu Türk'üm diyene. Sana mı düştü? Şu Türktür, bu Türktür falan. Ben de namaz kılmıyorum. Türk değil miyim? Ben namaz kılmıyorum, sen Türk değilsin diyene <clears throat> şurada bir kitabım var.
Bak, Tonyukuk'un kitabını yazdım. Tonyukuk'un. Tonyukuk'u sen bilmezsin herhalde. Tarihte ilk defa ben Türk'üm diyen adamdır Tonyukuk. Tamam mı? Biraz Tonyukuk'u oku da Türk'ün, Türkçülüğün ne demek olduğunu öğren. Öyle namazla falan da olmuyor bu işler. Son olarak şunları demek istiyorum. Ben bizi otuz senedir aldatıyorlar. Hep söylerim bunu. İşte Kaf Dağı'nın arkasında ejderha var. Biz gidersek sizi gelip yiyecekler. Ejderha gelene kadar siz bitirdiniz bizi ya. Siz yediniz zaten. Siz bitirdiniz. Yani bu memleketin geleceğine dinamit koydunuz. Bu memleketin gelecek günlerini kararttınız. Artık ne sağlık sistemi toparlanabilir, ne otoyollardaki o zam toparlanabilir. Otoyollara zam diyorsunuz. Onu da bir açıklayayım. Zam. Otoyollarda yüzde kırka yakın zam geldi şimdi. Bazılarında yüzde elliye yakın. Bu oradaki yapılan bir zam yolcu taşımacılığından, yani otobüs biletlerinden tutun da oradan uzaktan gelen, Antalya'dan gelen bir maydanozun tanesine, salkımına kadar yansıyacak. Dolayısıyla her e, maddenin enflasyonu yüzde otuz, kırk, elli artacak. Sen yok işte gelecek sene bu sene yüzde yirmi sekiz olacak enflasyon. Sizin sayenizde mi yüzde yirmi sekiz olacak? Siz beka sorumlusunuz ya. Onun için milletine bu kadar dalga geçtiğiniz, bu kadar e, küçümsediğiniz yetiyor. Zaten öngörüsüz ve çapsız, e, planlamasız bir şeyin var. Reis, senin bir alt kadron var. Bunlarla hiçbir tarafa varamam. Sen de e, çevrendeki bu insanlara bak. Aslında çevren yavaş yavaş kopuyor senden, dağılıyor. Sokakta ben artık reisten tarafıyım diye adam görmüyorum, duymuyorum da. Vallahi gelecek günler beka sizin için. Sizin için bir beka sorunu olacak galiba. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.